Size haksızlık eden birine karşı hiç kızgın, kırgın veya intikam duygusu hissettiniz mi? Hiç onlardan intikam almayı veya size acı çektirdikleri kadar onlara da acı çektirmeyi diledin mi? Bugün bu konu hakkında size düşmanlarını alt etmenin 7 yolunu anlatacağım. Anlatmadan önce takip edip videoyu beğen. Birinci düşmanınızı öğretmeniniz olarak görün. Onları bir tehdit olarak değil, sınırlarınızı zorlayan ve sizi geliştirmeye yardımcı olan birer rehber olarak kabul edin. İkinci acınızın kaynağının düşmanınız değil, kararlarınız olduğunu fark edin. Duygusal tepkilerinizin sorumlusu sizsiniz. Düşmanınız sadece bir tetikleyicidir. Üçüncü düşmanınızı anlamaya çalışın. Onların motivasyonlarını ve bakış açılarını anlamak, öfkenizi ve nefretinizi azaltmanıza yardımcı olabilir. Dördüncü düşmanınızı görmezden gelin. Onları dikkate almamayı ve enerjinizi daha önemli şeylere odaklamayı seçebilirsiniz. Beşinci düşmanınızı affedin. Geçmişin öfkesini ve kırgınlığını bırakmak sizi özgürleştirir ve huzur bulmanıza yardımcı olur. Altıncı düşmanınızı zekanızla alt edin. Onları alt etmek için zekanızı, yaratıcılığınızı ve stratejinizi kullanın. Yedinci düşmanınızı sevin. Sevgi ve şefkat, düşmanlığı yenmenin en güçlü yoludur. Bu 7 yolu takip ederek daha güçlü, daha bilge ve daha erdemli bir insan olma yolunda ilerleyebilirsiniz.